Abubakar gerçekten sakat mıydı? Şampiyon olduğumuz sene.
Vallahi bilemiyorum onu çok.
Nasıl bilmiyorsunuz hocam? Biliyorsunuz. Siz bilmiyorsanız kim biliyor yani? Adam yani... Şimdi ben bir şey demeyeyim de.
Yani şahsi fikrimi mi soruyorsun, teknik direktör olarak mı soruyorsun?
Şahsi fikrinizi soruyorum.
Yani çok bence o kadar ağır sakatlığı olduğunu düşünmüyorum. Çok öyle oynayamayacak bir sakatlık olduğunu düşünüyorum. Tabii ki var.
Ama
2-3 maçlık bir sakatlık olabilir ama <laughs> 10-12 maçlık bir sakatlık çok fazla.
büyük bir eksikti değil mi o dönem içinde yani? Şampiyonluğa gidiyor Beşiktaş ve inanılmaz formda bir...
Büyük bir eksik derken 12 maç falan Cenk de sakatlandı.
Evet.
Abubakar da yok. 12 maç falan. Ya buradan neye geleceğim sana bak. Ben sezon başı Gökhan Töre'yi aldım. Bana dediler ki Gökhan Töre'ye ne gerek vardı, niye aldın?
Evet.
Gördünüz mü hocam niye aldığımı? Gördünüz mü niye almışım? Biz kimle şampiyon olduk? Kimle olduk? Gökhan Töre ile olduk hocam. Öyle mi? İşte biz işimizde biraz geleceği görmek zorundayız. Aynı şekilde Wellington'u aldığımda da ne eleştiriler oldu. Çıktım mecburen ben aldım demek zorunda kaldım.
Evet.
Ya arkadaş şimdi niye Wellington'u aldım mesela? Çok eleştirdiler. Wellington bu takımda oynar mı? Şimdi soruyorum. Sen teknik direktör müsün? <laughs> Nereden biliyorsun oynamayacağını? Sen hocalık mı yapıyorsun yani? Sen benim ne sistem oynayacağımı biliyor musun? Veya ne oynatmak istediğimi biliyor musun? Bilmiyorsun. Çünkü ben niye Wellington'u aldım? Çünkü Alanya'da oynattığım sistem Beşiktaş'ın oynadığı sistemin aynısı. Ki Wellington da benim oynattığım sistemin en iyi oyuncusu. Ve sezon sonunda istatistik olarak Wellington sezonun en iyi oyuncusu kendi bölgesinde.
Aldığınız için pişman olduğunuz bir oyuncu var mı?
Hayır.
Ya bunu yanlış yaptık dediğiniz bir oyuncu var mı?
Yani çok yok aslında.
Şampiyon olamadığımız ve sizin sezonu bitirmedip ayrıldığınız sene yine böyle konuşulduğu için bunlar size sorayım da siz cevaplarını verin.
Ya sor ne istediğini sorabilirsin.
Bazı oyuncuların sizin gitmeniz için özel bir gayret gösterdiği söylendi. Bu tip bir aranızda diyalog yaşanan, olumsuz bir ilişki olan bir oyuncu var mıydı? Mesela Pjanic'le ilgili çok konuşuldu bu.
Yok, Pjanic hiç o tarz bir oyuncu değil. Pjanic çok karakterli bir oyuncu, çok kaliteli bir oyuncu. Avrupa'da zaten üst düzey yıllarca oynamış bir oyuncu, o seviyede oyuncu olamaz zaten. Pjanic çok iyi oyuncu, çok üst düzey bir oyuncu. Ha şu, beklentiye cevap verdi mi? Vermedi. Tamam, ona katılıyorum ama Pjanic'in oyunculuğu veya karakteri çok tartışılacak. Yani sen bugün bir sene önce 60 milyon euroya almış Barcelona Pjanic'i. Sen bedavaya alıyorsun bir sene sonra. Allah aşkına bu yani
Her türlü alınır. Aynı şey şimdi Dele Alli işte.
bence Dele Alli o pozisyonda bir oyuncu değil.
Değil. Pjanic'le karşılaştırırsanız değil.
Değil.
Tabii değil. Ama yani o riskler alınmalı diyorsunuz değil mi?
Hocam
Yani bu derece büyük oyuncular aldığınızda bu riskler alınabilir bu maliyetlere.
ya sen şimdi Pjanic'i almaz mısın?
Alırım her türlü alırım.
60 milyon euroya Barcelona bir sene önce almış ve adamı bedavaya veriyorlar.
Tabii tabii.
Sen hayır der misin?
Siz şimdi mesela şu an olsaydınız Dele Alli'yi alır mıydınız?
Ya ben Premier Lig'den gelecek her oyuncuyu alırım. Ya Premier Lig'den bir oyuncu alıyorsan al. Ben yönetime de verdiğim raporda şunu söyledim. Premier Lig'den bir oyuncu alıyorsanız sormanıza gerek yok. Alabilirsiniz. Ama bana başka ülkelerden oyuncu alırken aman soracaksınız yani.
Alex Teixeira peki? O da bekleneni veremedi.
Ya şimdi bir oyuncuyu alırsın. Oyuncu iyi oyuncudur. Oyuncu gerçekten kaliteli oyuncudur. Geçmişi çok iyidir. Sana beklentiyi veremeyebilir. Ya bu çok bence problem olmamalı. Sen oyuncuyu zaten geçmişine bakarak alıyorsun. Anladın mı? Bundan sonrasını bilemiyorsun. Öyle değil mi? Alex Teixeira'ya hangi oyuncu kim hayır der? Geldiğinde ortalık yıkıldı.
Tabii tabii.
Alex Teixeira Türkiye'ye mi geliyor? Gelir mi buraya? Geldi. Sonra oyuncu performans vermediği zaman o da normal. Eleştiriyi de alacaksın. Performans veremezsen, sahada beklerine cevap vermediğin zaman, hocam biz de futbol oynadık. Eleştiriyi alacaksın. O protestoyu alacaksın. Bu işin gerçeği, bu işin şeyi bu yani. Nasıl söyleyeyim? Ruhu bu. Bu iş böyle bir iş. Buna hazırlıklı olacaksın.
Siz biraz önce Şampiyonlar Ligi sürecinden bahsettiniz. Çok olumsuz etkilediğini bir sonraki sezon için. Yani başka yani bu o sezon başarısız bir karne var sizin adınıza en azından.
Bizi çok etkiledi, evet.
Yani bir sonraki sezon.
Evet, evet.
Bu başarısızlığın arkasında sizce Şampiyonlar Ligi'nin dışında başka hangi etkenler var?
Başka hangi etken var size söyleyeyim.
Yani niye başarısız oldunuz?
Neden başarısız olduk söyleyeyim. Şimdi sezon bitti. İşte İzmir'de 2 tane final oynadık biliyorsun. Sezon bitti ve biz tatile çıktık. Bir aylık bir süre var. Bu süre boyunca ya ben imza attığım güne kadar hiçbir planlama yapmadık. Hiçbir konuşma yapmadık. Sıfır. Geldik, imza attık. 2 gün sonra antrenmanlar başladı. Şimdi bu kadar plan programsız bir hareket ettiğin senede yani başarılı olma ihtimalin düşük. Biraz zor yani. Kolay değil. Ya bu iş böyle, nasıl söyleyeyim sana, bu iş böyle çantada keklik bir iş değil. Bu iş zor iş. Bu iş çok emek sarf edeceğim bir iş. Gecemiz, gündüzümüz, her şeyimiz bu iş oldu bizim. Biz ya şampiyonluk sürecinde yani öyle şeyler yaşadık ki, öyle sıkıntılar yaşadık ki, yani kenara baktım 1-0 mağlubuz. Kenardayım ben, 1-0 mağlubuz. Hiç unutmuyorum. Bak hiç unutmuyorum. Çok üzüldüm o maçta. Kasımpaşa maçı. Kasımpaşa'da 1-0 yenildik. Ya kenarda duruyorum, bakıyorum 1-0 mağlubuz. Yani elimden bir şey gelmiyor. Yapacak bir şey yok yani. Kulübede oyuna sokacak, yani sokacak derken tabii ki defansif oyuncularımız var ama oyuna etki edip skoru değiştirecek bir hamle yapma şansımız yok. Yani elimiz kolumuz yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ve bunu anlatamıyorsun. Yani en üzücü tarafları bizim işin bu. Aslında onu anlatmak lazım. Yani o boyutlar çok önemli bizim işte. Veya Şampiyonlar Ligi'nde o kadar üzülüyoruz ki yenildiğimiz zaman işte. Moralimiz o kadar bozuk oluyor ki. Yani biz bunu kimseye anlatamıyoruz. Çıkıp televizyonlara maçtan sonra şunu diyemiyorsun. Ya ben ne yapayım işte ya şöyle oldu, böyle oldu, böyle. Belli bir yerden sonra zaten sen de şeyi kaybediyorsun. Yani nasıl söyleyeyim?
Konsantre.
Kopuyorsun, konsantrasyonu kaybediyorsun bir yerden sonra. Ben zaten o yüzden görevi bıraktım. Yani hem Beşiktaş'a zarar vermeyeyim, hem kendime zarar vermeyeyim. Onun için ben zaten görevi bıraktım
Ama çok o tam böyle bir Beşiktaşlı gibi bir ayrılmaydı. Allah var yani şimdi o sürecin yönetilmesi çok önemliydi.
ama şunu da söyleyeyim.
Hiç şey olmadı. Böyle bir kaotik bir şey süreç olmadı.
Ama ben müsaade etmedim buna zaten. Onun için ben hiç ben bir sene telefonlarımı açmadım. Bir sene telefonlarımı bile kapattım. Açmadım. Niye? Gerek yok hocam. Biz sessiz sedasız başarısız olduksa bırakırız yani. Çok önemli değil.
Bir yandan da canınız şeye sıkılmadı mı ya? Ya bir önceki sene bu kadar imkansızlıkla, yani golcü yok. Takımda böyle bir travmatik bir süreç var. Büyük sakatlıklar var. Pandemi var. Var oğlu var. 3 kupa birden alıyorsunuz. Bir sonraki sezon daha ilk yarıyı görmeden bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Bir yandan şey demediniz mi? Ya hani ya bir sezonlukta kredim yok muydu benim demediniz mi kendi kendinize?
Ya şimdi ben taraftara şöyle bir umut verdim. Dedim ki siz bırak demediğiniz sürece görevi bırakmayacağım dedim.
Evet.
Doğru mu? Ama bırakmak zorunda kaldım. Niye? Yıprandım çünkü. Abi biz duygusal insanlarız ya. Yani biz programın başında da söyledim.
Evet.
Biz duygusalız. Biz üzülüyoruz ve üzüntümüzü de belli edemiyoruz. Eve gidip bunu kendi kendimize yaşıyoruz. Yani sağındakine, solundakine. Yani şimdi Göztepe maçına çıkacağız, şampiyonluk maçına. Düşünsene hocam 5 günde 2 final maçına çıkıyoruz. Hayatımızın 2 maçı. Teknik direktörlük hayatımızda ilk defa hedefi oynayan bir takım camiada çalışıyoruz. Ve 2 kupayı da 5 gün içerisinde alabiliriz. Ya da hiçbir şey alamayıp rafa konabiliriz. Düşünebiliyor musun bunu? Ve o maç günü soyunma odası, kulübede biz heyecandan ölüyoruz. Elimiz ayağımız titriyor ama bunu belli edemiyoruz. Hani bunu oyuncuya belli edemiyoruz yani. Nasıl belli edeceksin o oyuncuya konuşurken sanki mesela görsen beni maçın başında oyuncuya konuşurken dersin ki hocaya bak ya hiç umurunda değil. Ne kadar rahat konuşuyor. Ya nasıl belli edeyim? Oyuncuya belli edersem onu oyuncunun üstüne vereceğim bu sefer onu. Hani benden çıkacak, oyuncunun üstüne gelecek o. Onu mecbur onu vermemek için o kadar böyle rahat davranmaya çalışıyorum ki relax. Ya siz zaten şampiyonsunuz. Ya bu maçın hiçbir önemi yok. Zaten siz şampiyonsunuz bizim gözümüzde yani. Hani konuşmaları böyle yapıyoruz ki oyuncu bundan etkilenmesin, kendini bir stresin içine sokmasın. Ama sen içimizi sor. Yani son tabela kalktığında o son 5 dakikalık süreyi sor bize. Nasıl geçtiğini sor. Veya ondan sonraki yaşadığımız duyguları sor bize yani sen onları sor.
Şimdi bir seyircimiz diyor ki hocam biraz önce bu bahsettiğiniz ya o sezonki başarısızlığın sebebi olarak biraz geç anlaşıp geç sezona başlama durumu oldu.
Bunları anlatamıyoruz bir yerde. Evet. Evet.
Hocam imza atmasaydınız o zaman niye imza attınız diyor.
Hocam <laughs> demin ne anlattım? Taraftar kapıma 5000 kişi geldi. Evimin önüne. Ben
Ama başarısız olacağınızı bile bile niye imza atıyorsunuz? Doğru soruyor da.
doğru söylüyor, evet attım. O da benim hatamdı işte. O da benim at çünkü yönetime imza atmayacağımı bildirdim zaten.
Ben önceden yönetime söyledim zaten imza atmayacağımı. Çalışmayacağımı, devam etmeyeceğimi zaten deklare ettim ben. Ondan sonra tekrar imza attım. Yani ben bu taraftar bana gel demiş gelmişim, imza at demiş atmışım. O yüzden söylüyorum. Ya beni taraftarla karşı karşıya getiremezsiniz. Yani basında, sosyal medyada bu tür haberleri yapmak yanlış. Bak ben hiç konuşmuyorum. Hiçbir şey söylemiyorum ben. Bugün Beşiktaş'a kim geldi? Şenol Hoca. Allah yardımcısı olsun. İnşallah çok başarılı olur. Çok iyi yerlere getirir Beşiktaş'ı. Ben böyle ben böyle düşünen bir insanım. Ben pozitif düşünen. Ben başka...
Sizin Şenol Hoca'yla da aranız iyidir bu arada bildiğim kadarıyla. Yani hoca milli takıma giderken sizin Beşiktaş hocası olduğunuz dönemde de çok olumlu açıklamalar yapmıştı.
İyi, gayet iyi yani. Tabii tabii tabii. Ben başka insanların başarısızlığından nemalanan bir karakterim yok benim. Benim böyle bir yapım yok.
Ayrıca Beşiktaş bu ya.
Yani niye isteyeyim?
Ya Beşiktaş başarısız olsun ister mi Beşiktaşlı?
Niye isteyeyim yani? Ne gerek var yani? İnşallah çok başarılı olur. Çok iyi yerlere getirir. Çok iyi takım kuruldu. Premier Lig'den oyuncular alındı. Şampiyonluğun en büyük adayı. Puan cetvelindeki yeri de çok iyi. İyi yerlere gelir. Ama beni bu işlerin içine sokmayın. Ben yokum bu işlerde yani. Ben bu asparagas haberlerle falan bunlar olmaz. Ben çünkü teknik direktörüm. Ben bugün Beşiktaş'ta çalışıyorum. Belki yarın başka bir yerde çalışacağım ben. Öyle değil mi? Ya o yüzden ben bu işlerin içinde olmayayım. Çünkü ben art niyetli bir insan değilim. Ben hiç kimsenin başarısı olmasını isteyen bir insan hiç değilim. Hayatımda bir yerde bir hoca varken o kulüple görüşmüş insan bile değilim ben daha. Ya sen bir kulüpsün, senin hocan varsa ben seninle görüşmem zaten yani. Çünkü benim öyle bir yapım yok yani. Ha, hocayı gönderirsin, hocan olmaz. Herhangi bir kulüp için söylüyorum. O zaman bana gelirsen oturur konuşurum. Şartlar bize uygunsa, proje bize uygunsa, başarılı olabileceğimizi düşünüyorsak, bizi bir yere getireceğini düşünüyorsak çalışırız. Onun haricinde zaten çalışmayı düşünmüyoruz biz ekip olarak.